altıya kaç eklersek on sekiz eder sorusunda. Evet, sondaki sayımız iki basamaklı ama verilen sayı bir basamaklı olduğunda nasıl buluyoruz? Birinci yöntemi eğer geriye sayma yöntemini kullanmazsak eğer birinci yöntemle yapmaya çalışırsak altıyı aklımızda tutuyoruz. Daha sonra parmak açarak on sekize kadar saymaya devam ediyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. on parmağımızı açtığımız için buraya bir onluğu yazıyoruz. Ondan sonra on yedi, on sekiz. İki parmak açtığımız için iki parmağı da bunun yanına yazarsak eğer yine birinci yöntemi kullanarak da sonuca ulaşmış oluyoruz. Yine aynı işlemi yaparken yan yana yerine altıya kaç eklersek on bir eder sorusuyla karşılaştığımızda da yan yana ya da alt alta hiç fark etmiyor. altının üzerine kaç eklersek on bir eder sorusunun cevabını buluyoruz yine. altıyı aklımızda tutuyoruz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç parmağımızı açtık? beş parmağımızı açtık. Buraya beşi yazıyoruz.